Niye birinci oldu diyor. Adı üstünde Fury 2 diyor. Niye 2 yapmadılar ki? <laughs>
Adama bak yam yam ya.
Kanka şey odası mı ya? Acaba?
Dur çatışmaları getireyim ya. Direkt geçelim çatışmalara.
Tamam. Ay.
Onlar orayı tarıyor.
Geç kaldık.
Ne sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kırmızı evde durdular herhalde. Aynen.
La Ersin eski kamerası şu anki kamerasından daha iyiymiş lan.
Şu an beni
<laughs> Eskisi de bundan ha.
Olur olur. Adamlar nerede?
Ben göremiyorum. Bizim aracın lastiğini alıyorlar.
Yok ben aldım. Onlarınkini aldım.
Kanka onlarınkini alıp gidelim buradan. Alan oynayalım Ersin, Ersin. Ne diyorsun?
Tamam.
Gidelim gidelim. Gel, garanti alalım.
Ha, iki ekip oldu, iki ekip oldu.
Onu anlayamadım.
Abi.
Hah, çatışma.
Altta ev
Kask gerek.
Oo, Memo'yu kim vurdu ki?
Tamam ben de.
Aa burada taş kafalar.
Lan araç nerede?
Sağa gösterme, sağa gösterme.
Abi.
Başka ekip bana sıkıyor.
Başka ekip var, başka ekip var, başka ekip var.
Öldü.
Bak burada araba geçecek şimdi.
Gel, gel, gel. Çok, çok. Memo'yu alın gelin.
Bizden birisi tek kalmıştı.
Aracı getiriyorum ben. Aracı getiriyorum, tamam.
Bizden birisi tek. Bak burada araba geçecek.
Kanka alan çok Memo,
Soldan.
Taramışlardı Ersen'de.
Kanka
O Yunus mu kaldı, Okan mı kaldı?
Nasıl ya?
Yunus kaldı. Bak buradan geçecek şimdi.
Beyler binin.
Kanka tutsaydın alan kapanana kadar yetişirdik ya.
Lan araç nerede?
Sağa gösterme, sağa gösterme.
Sait sen
Getirdin mi aracı? Araç nerede?
Bak şimdi geliyor.
Kanka Basıyorum.
Aracı getirdiniz mi?
Direkt şeye binmen lazım.
Tamam.
Araca binmen lazım. Araca binmen lazım.
Boost basıyorum.
Tamam Ufuk. Araç nerede kanka?
Memo atla.
Dur, bassın canını.
Kanka yok, Devam et, devam et. Yok. Yetişmedi.
Araç geldi. Arkadan araç geldi.
Heh. Bak Yunus.
Devam etmeniz lazım.
<laughs> Gidiyor.
Vuruyor kanka.
Kanka alsana bize.
Canım yok. İki
Canını basıyorum. Canını bas. Tamam, herkes bassın.
Ya Yunus ya Şiar mıydı? Kimdi lan, sen miydin yoksa?
Tamam bekle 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 bekle.
Yok, Yaşar ya da Yunus abi.
Tamam, ben de.
Sen yok muydun lan turnuvada?
Vardım sen ben.
Tamam Şiar yoktu o zaman.
Canlarımız
Aynen Şiar yoktu.
Ay herkes.
Akın abi sen
Ha Yunus alana düştü bak. Aynen Yunus'tu.
Yunus.
Yunus şimdi alana düştü.
Çok kötü oldu. Herkes alana düştü.
Sağ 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 sağ.
Sait.
Kanka. Direkt tutman lazım.
Değil mi? Her yeri tutmuşlar ha.
Abi nereden sıkıyorlar?
Son hamle.
Abi siz
Buralar çok doluydu ya bir dakika.
Arka geldi, arka geldi.
Ha.
Ya.
Aynen burada kalıyorlar ortada.
Yerleri çok kötü ya.
Aynen herkes.
Burada Sait 500 bin kere bayılıyor.
Sıkma bence içeride.
Yok ya abi herkes bana sıkıyor şu an. Ersin'le sıkıştık. Ersin yanındayım gene.
Tamam.
Kanka yap.
Çok zor ya.
Öldük.
Gel alana gir, alana gir bari.
Kanka yanındayım da. Çok pis sıkıştık ya. Ersin.
Herkes alan dışı kalmış ya.
Hı?
Herkes alan dışından giriyor.
Aynen yerleri çok kötüydü Ersin bir de.
Kanka süpersiniz.
Yanındaki Kadir ya.
Varsa tabii.
Canını bas.
Sezar Fury vs TGF izle dün oldu.
Tam da açacağız onu.
Ha?
Ya abi yeter ya.
Açacağız.
Yeter ya.
Tamam açarız şimdi herkese.
Uyandırıyorum.
Bak yine Sait gitti.
Kanka.
Oha ya.
Ay!
Bam.
Kanka öleceğiz.
Gene bayıldım. Gene.
<laughs> Ya oha ya.
Kanka var ya öyle bir yere götürmüşüm ki. Beşinci mi olduk? Ya.
Evet şu an üçüncüyüz. Hem
Gezmedik.
Miramar'ı siz arıyorsunuz değil mi Sezer?
kanka ufaktan.
Ulan hadi la. La Ersinler orada bir almamış ki niye atmış o videoyu?
Aa kanka sağda. Ne yapıyorsun?
Hepsini birleştirip atmış ya.
Geri açıl, geri açıl. Geri.
Oo orada Fuka var ya ne kit basmış.
30 saniye var kanka.
Bak karşıya görünebilirsin abi.
Ha, aynen.
Aa çıktı çıktı çıktı. Al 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 hemen al hemen. Kill. Bitir. Tamam bir kill de oradan geldi. Oho! Oğlum Ufuk'ta 7 kill var. <laughs>
Çok iyi ya. Puan olarak iyi kanka.
Ufuk orada çantam vardı benim. Kutum vardı.
Ufuk bir tane daha kit var.
Ufuk bir kit daha bas.
6 tane kit var.
Ondan sonra gidersin ya.
Ufa harbi helal olsun burada var ya ne kit döndü ya.
Gidersin bak.
Biri daha var önümde.
Evet. Evet gördün gördün aynen.
Onu da alırsın.
Sağdan açıl. Sağdan açıl.
Sus yavrum sus.
Sen de. Canını bas. Canını bas, alan daralıyor.
Öldüm gibi.
Geri açıl, geri açıl, geri açıl. Vurma sesini.
Vurdum vurdum.
Kit var, kit var. Benim
Arkandaki lootta kit varmış. Arkandaki lootta Ufuk.
5 tane.
Ufuk çok açık veriyorsun ama şu an.
Ufuk onu alırsan bir ekip gidiyor.
Sisin yok değil mi? Kiti basabiliyor musun?
Yok mu?
Medkit var, yetişir mi bilmiyorum.
Hadi.
Yetişmez herhalde.
Yetişir yetişir yetişir. Bakıyorum yetişiyor.
Yetişir yetişir.
Yetişiyor. Tamam git git şimdi git loot'a git. Umarım almışsındır. Aldıysan bas.
Aldın mı?
Aldıysan bas. Hemen şimdi bas. Alan veriyor, alan veriyor. Bundan sonrası zor. Direkt bas. Hemen bas. Tekrar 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 bas. Tekrar bas. Tekrar bas. Hiç silah eline alma.
Çok iyisin be. Sıralamaya girdik en azından. Çok iyi.
Evet.
Çok iyisin.
Bas bas bas.
Ağlama Fury ağlama diyen bir yayıncı var onu izle.
Ne varsa bas. Bas bas. <laughs> Heh.
Ufuk vurabilir.
Yo yo bas. Canını bas. Canını bas. Boş ver.
Ya arkadaşlar boş verin ya.
Canını bas sonra vurursun.
Canını var.
Şimdi.
Adam olanı izliyoruz biz.
Helal sana.
Çok iyi.
Helal çok iyisin.
Bas bas yanına.
Bas bas canını bas.
Kanka
Koşarak.
Ay yok nereye giriyor kanka?
girebilirsin buraya.
Bu alan çok kötü vuruyor. Baksana nasıl gidiyor canı.
Kanka vursun.
Bir daha bir daha bas. Bir daha bas. Şimdi basman lazım.
Bas şimdi kanka.
Şimdi bas bas.
Şu adamlar
O değil mi lan kendi izleyiciden ana avrat söven?
Ay görüyorlar. Alana gitti.
He?
Lan
Alana gitti.
Geçen de söyledim.
öldün onu değil.
Ya boşun teki yani niye açıp izleyek ya?
Beşinci mi? Yine beşinci olduk. Adamsın Ufuk lan.
8 abi.
Çalıştırmam işe
Karaktersin teki.
Güdümlü fazla aldım ya.
Geçen açmış canlı yayında küçücük çocuklara ana avrat sövüyor.
Buraya bak.
Böyle bir insanı niye izleyelim?
kastı kanka. Aha kasıyor.
Oo Deli Kadir, Deli Kadir orada adam vurmuş ha, gördün mü?
Nerede?
Geliyor.
Orada.
Oo, çok
La Ersinler. Aa bak lan burada var ya biz.
Aa abi burada var ya ne kararsız kalmıştık ya.
Ya aracı fark
Sezer'in çekiyor yalnız.
Lazerle zor. Bitti mi abi ağaç arkası?
Bilmiyorum ki.
bitmiş baksana.
Bitti herhalde.
Bana geldi. Leş geldi bana.
Abi.
Gel.
Aynen bir kill aldım. Helal.
Bir kill.
Ulan bizimkiler gitti ya. <laughs> Lan oha uçuyordum az daha. Arkadaşlar bizimkinin infazını verdik. <laughs> Bizim Fury ekibinin. Kardeş niye ortalıkta öyle geziyorsunuz?
Fury'ler Fury'lere vurdu.
Öyle bir şey yok. <laughs>
Ha.
Şimdi ağaca kim tostladıysa var ya ağaca.
Vallahi ya.
Aynen arkadaşlar hiç prim vermeye gerek yok ya.
Tepede bir ekip var.
Boşun teki yani.
Kanka onlar burada burayı şey yapmadılar ha.
O da zaten bir süre sonra kaybolur ortalıktan.
Bunlar ne yapıyor araçta kanka? Ne yapıyor onlar araçta?
Çünkü onlar yayıncı değil.
Onlar köprüden gelirse.
Kanka aracı bir türlü çekemedim.
Onlar öyle para için yapmaya çalışan insanlar yapamayacak.
Tamam bırak bırak Memo. Memo çatıya gel. Adamlar köprüden gelirse çok iyi olacak.
Olmayacak zaten, bırakacak bu işleri.
Bak patlatacağız. Çabuk beyler çabuk. Acil.
Bir insan önce nasıl konuşacağını öğrenmeli kendi takipçileriyle.
Geliyor mu? He helal. Kaç kişilermiş?
Kişiler mi?
Çocuk. No problem.
Aa burada ya, ben burada Ahmetlere ne kadar acıdım ya.
Banko.
Var ya Ahmetler ne kadar şanssız ya. Yemin ediyorum var ya. Böyle bir şanssızlık yok yani.
Banko ya.
Kanka emin değilim ya.
Abi yatan da vardır ya.
Adam var adam var adam var.
Alınmış alınmış.
Beyler bas. Bas burayı bas. İçerideler.
İçerideler mi?
Evet atladı.
Toplarız abi.
Baygın.
Oo Ersin abi cana bak.
Hı.
Ersin baygın var.
Ben de bayılttım ben de bayılttım. Canımı basıyorum.
Oradan bitirdiler.
Burada bir yerde.
Direkt öl, direkt öl, direkt öl. Tamam.
Tamam he helal.
Lootları da ha.
Kaç kişilermiş?
Kişiler miymiş?
Kanka
3 3 abi.
3 mü?
3 herhalde.
O kar 98 var.
Paşa
Scope falan var mı?
Tamam, fazladır alırız.
3 yaşında.
Aynen.
Beyler burayı alıyoruz bırakmıyoruz şu anlık tamam mı? Ay scope. 3x var mı? 6x veririm size ben.
Kanka 6'yı alırım.
Tamam attım. Al onu. Bana bir scope at kanka.
Ha, otomatik toplanmıyor bir dersin ki.
4 bıraktım buraya.
İyi.
3 bırakan var mı?
Ben de yok ki stop var.
Ha 3 buldum, 3 buldum tamam.
Ben bıraktım.
Dışarıda da bir loot var ha.
Buldum.
Dışarıda da bir loot var. Tamam.
Falan.
Görünüyor mu? 2x'te nasıl kör oldu?
Önümüzde, önümüzde.
Burada sen vuruyordun Ersin abi.
Ha?
Yok yani ben bilmiyordum sizin geleceğinizi zaten.
Arkadaşlar burada yargı dağıtıyoruz.
Ben tek başıma çıkıyordu.
Ben alırdım, ben evden bakıyorum.
Dur.
O Ersin burada var ya, Allah'tan yakalanmadı yani ha.
Aynen aynen.
Oo.
Tam böyle dibe giriyordu, aynı ses alıyor.
556 yok mu alaka?
İyi iyi.
Abi yakın var gibi he. Bak kasıyor.
Hadi bakayım. Baskın var.
Ersin toplanalım mı be?
Tamam kanka benim olduğum tarafa doğru gelin zaten loot'u oraya doğru yapıyoruz. Şu
Bak
Adamlar burada olduğumuzu biliyor.
sağ üstte mi
kendi üstünde.
Evet.
çıksam? Aa burada burada burada. Üstümde üstümde üstümde.
Aa adam var.
Hepsi.
Baygın.
Aldım birini.
Helal. Yok. Bir baygın daha.
Bir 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 dört dört.
Baygın son bir herhalde.
Burada burada. Tamam aldım aldım aldım.
Oo, herkes bir kill alıyor ha.
Tamam.
Çok iyisin.
Eyvallah.
Güzel.
Ulan hepsini o kadar vurdum.
Güzel düşmüş.
Hiçbiri ölmedi lan.
Lan ilk adamı VS attım sayı sana saydı ha.
Hepsini vurdum.
Bir baktım ses geldi.
Ufuk ilk adama VSS atmış.
Gitmeniz lazım buraya.
Sayı çalmış.
Burası alan birazcık.
Tamam dur.
Dur dur, dur madem biri son.
Buradan
İnşallah sonunu gösteriyorlardır.
Ersin.
O sıkıştıkları yer değil mi?
Burası alan herhalde.
Siz kulübe diyorsunuz.
Atlayacaklar şimdi oradan bir yerden.
He.
Bana sıkıyor solumuz. Ersin beni bayıldılar ya.
Ersin baydılar ya.
Banko.
Alan dışılar.
Ne bakıyor? 12 kişi nasıl sığıyor buraya?
Ben buradan indiririm
Hangi weekend
Bak
sizi ya.
ya?
bak bak. Bu weekend'i bizim aldığımız weekend'i işte bin aldık ya.
Ha tamam tamam, bizim alanda olduğumuz yer.
Ya.
Siz de sol alttasınız değil mi kulübede?
Biz tam karşıdayız şu an.
Hayır, var mı?
Solu halledin.
Sesim yok. Ben sıkıştım burada.
Ha
Kanka sen
Adamlar beni vuracak.
soldasın solda.
Ben çıkarım, ben çıkarım.
gizli gizli durman lazım şey. Ufuk.
Aa adam sola geçti.
4. Beyler hadi beyler. 4 kişiyiz.
Ersin beni vuracaklar ya.
Önümde, önümde.
Bu şey arkadaşlar Türkiye turnuvası ya.
Ben alan dışıyım.
Bütün yayıncılar katılmıştı ya. Bak Egoist Pati de buradaydı. Egoist Pati eksi.
Ya benim yerim çok.
Yıkacak var. Koşuyor.
Meşina yapıştırdı.
Oynuyorum, oynuyorum.
Kanka oynamana gerek yok.
Meşina dedi sen çok ses yapma yayını.
Oyna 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 Ersin önünde.
Hop bir nak.
Sağında Ersin bir yana.
Ah! Lan! Burada adam mı var?
<laughs> Caner değiştirmesi var ya, Caner'i de vuracak.
Abi biz koşuyoruz oradan.
Beyler şurada, şurada, şurada.
Canı yok.
Orası sizde, orası sizde açık.
Bak biz oradan giriyoruz. Biz oradan giriyoruz.
O sizsiniz değil mi koşan?
Ah be alan açık. Ah.
Kili alsana. Kili al Memo.
Kanka şimdi 112 geliyor.
Çaldılar.
Ay.
<laughs> Yaralıların hepsini alacağız buradan.
Solda bir ekip var. Solda bir ekip var gençler.
Beni... Ya kanka duvarın dibinde adam mı vardı ya?
Duvarın arkasında adam var. Duvarın arkasında adam var.
Beyler sağ tarafta oynayanlar var bir de. Sağ oynadılar ha. Kanka orası hala alanda mı ya? Harbiden.
Önümüzdeki kayada var ya dur.
Beyler size bir şey diyeyim mi?
O zamanlar senin en iyi olduğun
Cam bassak sağ tarafa alırız,
Kanka sağdaki
zamanda aynen.
sol kalır.
adam
O zamanlar çok çok
Kili ver istersen.
yok.
öyle böyle değil.
Yok.
Ben full değil mi buradan?
Dikkat ediyor dayı.
Ulan şu taş ne güzelmiş, buraya gelseydim keşke.
Full yargı dağıtıyordum yani.
10 saniye 10 saniye arkadaşlar. Ağaçla falan oynamanız lazım.
Kanka benim Facebook'ta var ya.
Kanka önümde
Yani %50'si Türk, %50'si Arap daha izleyicilerim. O zamanlar.
Doğru.
Bu dönemler işte full oyuna yani ya bildiğin oyundan çıkmıyordum. Full oyundaydım.
var, bir tane sağda var.
Seni izliyordum ya.
Abi turnuva
Smoke var mı?
Yani
zamanları rekorumuz kaçtı?
Yok bir şey yok.
Kanka
15 mi?
şu an leş gibiyim ama düzelteceğim ya.
bomba mı atıyorlar? Bak şu önünüzdeki taş baktı buraya.
Aynen gördüm gördüm.
Düzeltmem lazım zaten kendimi.
Sağa dikkat.
Hadi lan şu üsttekini vurun da.
Şu rank işine bir girseydim, şu yan taraf bir duvarlara
Alan geliyor. Kanka
Smoke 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 ufuk.
vurmasaydı
bir öndeki taş
Kanka ben buradayım.
düzeltecektim kendimi de.
ya da bekleyin.
Ben burada tutacağım abi.
Bekleyin, canınızı basın, sağa alın, sonra sola oynayın. Önünüzdeki taşa geçecek. Yani yapacak o. Şu an bilmiyorum.
Bak sağlan dışı çıkıyorlar.
Ah! Kanka.
Al onu.
Kanka ilerleyin siz de. İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin. Kanka ilerleyin.
Arkadaşlar.
Ama bizim ekip yargı dağıttı ya bildiğin.
Önünüzde, önünüzde.
Bak bak o benim ha.
Yapma be.
Ha, Kadir'i görüyor musun? Bak bak Kadir'e bak Kadir'e.
Değil mi?
Adama bak oyuncu be.
Lan şu taş.
Nasıl hemen iki zaten açtı.
Sağa dikkat.
Bir de Kadir'in şu saçma elbisesi var ya, her zaman onu giyiyordu.
Hadi lan şu üsttekini vurun da.
Alan geliyor.
O zaman fakiriz ya.
Kanka
Smoke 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 ufuk.
Gerçi şimdi aynı.
Yok kanka ben buradayım.
bir öndeki taş.
Kanka biz Türkiye turnuvasında var ya, artık nasıl bir sinir varsa, nasıl bir öğrenmişsek bunlara.
Ama
<laughs> Yemin var ya bizim çocukların hepsi yani üst düzey oynadılar. Çok sağlam oynadık ya.
Sait abi ölmedi.
abi bir de biz zaten dedik ki yani yapacak bir şeyimiz yok artık.
Ha, bir de kanka o ara herkes birbirine sallıyor, tamam mı? Biz onlardan iyiyiz, onlar bizden iyi, biz onlardan iyiyiz. Habire herkes Fury'e karşı bir şeyleri vardı, tamam mı? Yok Miramar bizim, şurası bizim, burası bizim, biz burada daha iyiyiz falan. Zaten millet böyle bir şey arıyordu. Turnuva gibi bir şey yani gösterelim diye. Turnuvada oldu. Yani gösterdik zaten.
Ya da bekleyin. Bekleyin, canınızı basın, sağa alın, sonra sola oynayın.
Vurmasa vurdum.
Önünüzdeki taşa geçecek.
<clears throat>
Yani yapacak o. Şu an bilmiyorum.
Bak sağlan dışı çıkıyorlar.
Ah! Kanka.
Kanka ilerleyin siz de. İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin.
Bak
Kanka ilerleyin. Önünüzde, önünüzde. Yapma be.
Bak burada Kadir'e düşürse belki bir şeyler olur da.
Hmm.
Ah, öbürü de koruyormuş ya.
Ulan yine mi Fury'ler lan?
<coughs>
Ya adamlara bak ya.
Kadir'i.